Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar üçgende açıyla alakalı soru çözümü yapacağız. Bir önceki videomuzda konu anlatımı yapmıştık. Üçgende açıyla alakalı. Eğer hazırsanız zaman kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorumuzda A B C eşkenar üçgen demiş. Arkadaşlar A B C eşkenar üçgen ise yani şu verdiği kısım, bakın A B C kısmının yani şu kısmın arkadaşlar şu kısmının tamamen bir eşkenar üçgen olduğunu biliyoruz değil mi? Şuranın bir eşkenar üçgen olduğu verilmiş. A D kenarı ile B C kenarı birbirine eşitmiş. Arkadaşlar A D kenarı ile eğer B C kenarı birbirine eşitse, eğer buna eşkenar üçgen de demişse bakın iç açısı altmış altmış olarak yazarız. Buraya arkadaşlar bakın altmış altmış ise aynı zamanda şurasında ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar, altmış olduğunu biliyoruz. Eğer burası arkadaşlar bakın burası eşitse şu kısımda ne olması lazım? Karşıya eş olması gerekiyor. Şuradaki açının ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar buraya ne yapalım? Bakın buraya biz Y olarak ifade edersek, bakın burayı Y olarak ifade edersek arkadaşlar. Burası Y ise bakın karşılıklı gördüğü açılar, karşılıklı kenarların gördüğü açılar birbirine eşit olur. Burada ne olması lazım arkadaşlar? Y olması lazım. Bilinmeyen olarak baktığımızda. Şuradaki üçgene baktığımızda arkadaşlar iki tane Y, bakın yapalım. iki tane Y altmış artı kırk yüz yaptı değil mi? yüz eşittir yüz seksen dersek, yüzü karşıya atarsak iki tane Y eşittir seksen yaptı. Y dediğimiz ifade buradan kırk gelir arkadaşlar. Y'yi burada kırk bulduk. Arkadaşlar daha sonra bize ne soruyor? X'in olduğu kısmını soruyor. Bakın şu, bakın şuradaki üçgene bakarsanız eğer, şuradaki üçgene bakarsanız, şurada işlem yapacak olursak bakın y artı kırk, y artı kırk artı x eşittir kaç olması lazım? yüz seksen olması lazım. Y'yi kaç bulduk arkadaşlar? kırk bulduk. Y burada kırk. Arkadaşlar kırk kırktan burası ne olur? seksen. seksen artı x eşittir yüz seksen ise arkadaşlar x dediğimiz ifadenin bakın seksene karşı atarsanız x dediğimiz ifadenin yüz olduğunu ne yaparız buradan? Görmüş oluruz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar bir sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci sorumuz şu şekilde A B C bir üçgenmiş. B E açıortay olarak verilmiş. Bakın B E'ye bakalım. B E açıortay olarak verilmiş. B E dediğimiz kısım D E kenarı A E kenarına eşitmiş arkadaşlar. Tamam. D F de arkadaşlar D F D F C eşitmiş. Çok güzel. Bize diyor ki arkadaşlar burada otuz beş olarak vermiş. Bir de x'in açısının kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar bu şekilde verilmişse bakın bu şekilde verilmişse e, soruyu nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Şöyle bakalım, bakın buraya otuz beş vermiş. Buraya kaç vermiş? kırk vermiş. Arkadaşlar karşılıklı kenarların gördüğü açılar birbirine eşitti. Yani burası otuz beş olarak verilmişse buranın ne olduğunu biliyoruz. otuz beş olduğunu söyleyebiliriz. Açı, açı ortadan dolayı. otuz beş otuz beş de buranın tamamı kaçtır arkadaşlar? yetmiştir hocam. Buranın tamamı yetmiştir. Şuradaki ifadenin tamamı kaç arkadaşlar? Bakın otuz beş kırk daha buranın tamamı arkadaşlar yetmiş beş olduğunu buradan da söyleyebiliriz. Gördük. Daha sonra burada bilinmeyen kısma ben buraya y dersem. Bakın şuraya da ben y demek zorundayım. Çünkü karşılıklı kenarın gördüğü açılar birbirlerine eşitti arkadaşlar. Bakın büyük üçgene bakarsanız ne gördük? yetmiş yetmiş beş arkadaşlar bakın büyük üçgene bakarsanız yetmiş artı yetmiş beş artı y eşittir kaç arkadaşlar? yüz seksen. Burayı topladığımızda yüz kırk beş. yüz kırk beş artı y eşittir yüz seksen mi arkadaşlar? Y dediğimiz ifadenin buradan otuz beş olduğunu ne yapabiliriz?
Söyleyebiliriz arkadaşlar. Y dediğimiz kısım kaçmış arkadaşlar? Y dediğimiz kısım otuz beşmiş. Arkadaşlar Y dediğimiz kısım otuz beş ise eğer şu kısım kaçmış? otuz beşmiş. Şuradaki gördüğümüz kısım kaç? Burada otuz beş arkadaşlar. Burada otuz beş oldu. Değil mi? Şu üçgene bakarsanız bakın. Bakın şu üçgene bakarsanız, şuradaki üçgene bakarsanız arkadaşlar, şuradaki üçgene bakarsanız ne diyebiliriz? Bakın ne diyebiliriz? kırk x artı otuz beş artı otuz beş. Değil mi? Bakın x artı, bak x artı kırk otuz beş artı otuz beş yetmiş eşittir kaç? yüz seksen. X artı yüz on eşittir yüz seksen. X buradan kaç gelir arkadaşlar? yetmiş gelir. Cevabımız nedir arkadaşlar? yetmiş olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar üçüncü sorumuz A B C'nin dörtgen olduğu verilmiş. A B C dörtgen olarak verilmiş arkadaşlar. A B C dörtgen olarak verilmiş. A D kenarı B C kenarına paralelmiş. A D, A D arkadaşlar B C paralel. Diyor ki E A, E A kenarı A D'ye dikmiş. Tamam vermiş. kırk derece olarak vermiş. Bizden x istiyor. Arkadaşlar şu şekilde yapalım. Bakın burası kırk ise burası doksan ise tamamı yüz seksene tamamlaması lazım. doksana burası diğerlerinin, diğerlerinin doksana tamamlaması lazım. kırk ise doksandan kırk çıkarttık. Burası ne oldu arkadaşlar? elli oldu hocam. Burası elli oldu. Arkadaşlar burası elli, burası elli oldu. Bakın şurada bir Z var. Gördünüz mü? Birbirlerine paralelse Z kuralı gereği. Bakın şurada bir ne var? Z var değil mi? Z var. O zaman arkadaşlar burası elli ise buraya ne diyebilirim? Buraya da elli diyebilirim. Arkadaşlar doksan, elli x var. yüz seksen bakın x artı şu üçgende x artı elli eşittir doksan deriz. elliyi karşı atarsanız x buradan kaç gelir? doksan eksi elliden x kırk gelir. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar ya da doksan ise yüz seksen tamamlayabilmesi için iki açının toplamı doksan olması lazım. Yani elli artı x eşittir doksan diye hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soruya geçelim. A B C bir üçgen olarak verilmiş. A B C bir üçgen olarak verilmiş. Tamam. B'den açıortay, iç açıortay arkadaşlar gördüğünüz gibi açıortay olarak verilmiş. M A açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün çıkarıldığında on iki olarak verilmiş. Arkadaşlar bunu nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar şu şekilde yapalım. Bakın burası e, açıortay ya. Ben buraya A A dersem burası A A şeklinde göstermiş olduk. Burası A ise burası da A şeklinde göstermiş olduk. Bilmediğimiz bir kısım var. Neresi? Mesela C. Şurası değil mi? Bak şuranın açısını buraya, ben buraya Y diyeyim. Şu açıya ben Y diyeyim. Y dersem arkadaşlar buradaki Y'yi karşı atarsam A açısının ölçüsü nasıl bulurum? M A dedim. A açısının ölçüsü e, eksi Y ile karşı atarsak Y artı on iki oldu değil mi arkadaşlar? Yani on iki artı Y ya da Y artı on iki olduğunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar şuradaki A açısının ölçüsü ben ne dedim artık? Y artı on iki değil mi? Y artı on iki. Ya burası neymiş arkadaşlar? Y artı on iki olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Burada e, x dediğimiz x dediğimiz kısım bir arkadaşlar e, dış açı dışı. X dediğimiz burada bir dış açı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki açının toplamına eşittir değil mi? X eşittir A artı Y artı on iki eşit değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar eğer bu şekilde ise bu şekilde ise ve şuradaki üçgenden bakarsanız bakın şurada bir üçgen var. Bu üçgenin iç açılarının toplamı kaç? yüz seksen olacak. X artı A artı Y eşittir kaç arkadaşlar? yüz seksen olacaktı. Arkadaşlar bize ne lazım? Bakın X lazım. X'i biz ne olarak verdik? Bakın yukarıda A artı Y artı on iki olarak verdik değil mi? Bunu getirir bakın yerine yazarsak. Artı Y artı on iki artı A artı Y eşittir yüz seksen dersek arkadaşlar iki tane A artı iki tane Y artı on iki eşittir yüz seksen olarak söyleyebiliriz değil mi? Bakın yüz seksen olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın burada iki tane var. on ikiyi karşıya atalım. İşlem yapacağız. İki parantezini aldım. A artı Y dediğim ifade kaç oldu? yüz seksen eksi on ikiden yüz altmış sekiz mi arkadaşlar? iki ile arkadaşlar eğer sadeleştirirsek A artı Y dediğimiz ifadenin de arkadaşlar seksen dört olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. A artı Y dediğimiz ifade kaç? seksen dört. Arkadaşlar bize ne istiyordu? X istiyordu değil mi? X dediğimiz ifadeyi A artı Y artı on iki diye ifade ettik. A artı Y artı on iki olarak ifade ettik. A artı Y'yi kaç bulduk arkadaşlar? seksen dört olarak bulduk. O zaman X dediğim ifade seksen dört artı on ikiden ne yapar arkadaşlar? doksan altı yapar. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki sorumuza geçelim. Şu şekilde arkadaşlar beşinci sorumuzda A B C'nin bir ikizkenar üçgen olduğu verilmiş. A B C'nin bir ikizkenar üçgen olduğu verilmiş. A B kenarının yani şuranın A B'nin A B'nin arkadaşlar A C'ye eşit olduğunu söylemiş. E D'nin de B D'ye eşit olduğu gösterilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra X olarak verilmiş. yirmi beş olarak verilmiş. Arkadaşlar bize ne istiyor? X kaç derecedir diye bize soruyor. Burası, burası yetmiş mi arkadaşlar? Burası yetmiş ise nasıl yapabiliriz? Bakın yüz seksen eksi yetmiş yaptığımızda burası ne oldu arkadaşlar? yüz on oldu. yüz on dediğimiz ifadeyi ikiye bölürsek ne, ne yapar arkadaşlar? elli beş elli beş olur değil mi? Yani demek ki şu gördüğü açılar ne, ne olması lazım? elli beş elli beş olması lazım arkadaşlar. Buranın elli beş elli beş olması lazım. Arkadaşlar yirmi beşi bura, buradaysa, yirmi beşi buradaysa şuradaki açıya kaç kaldı? otuz kaldı değil mi? Şuradaki açıyı biz ne bulduk? elli beş olarak. Buradaki açı elli beş ise buradaki açı nedir? elli beştir. elli beş elli beşi buradaysa buraya kaç kaldı? yetmiş kaldı değil mi? yetmiş kaldı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit değil mi? X artı yirmi beş X artı yirmi beş eşittir yetmişten arkadaşlar. X'ten bakın yetmişten yirmi beş çıkar kırk beş yapar arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Ya da bakın ya da nasıl yapabiliriz? Burası yetmiş ise yüz seksen eksi yetmiş buraya yüz on deriz. yüz on deriz. E, x, x artı yüz on artı yirmi eşittir yüz seksen, x kırk beş diye söyleyebilirdik arkadaşlar. altıya bakalım.
Altıncı soru şu şekilde verilmiş. Altıncı soru diyor ki A B C üçgeninde A D kenarı A D kenarı B D kenarına eşit. D E kenarı da D E kenarı da arkadaşlar B'ye eşit. O da E C eşitmiş. Arkadaşlar burası bu şekilde verilmiş ya. Bakın bu kenarlar birbirine eşittir. Burası x ise karşılıklı, karşılıklı kenarların gördüğü açılar da birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Burası x ise burası ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Bak arkadaşlar şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey var. Bak hemen görelim hızlıca. Arkadaşlar burada bir muhteşem üçlü var değil mi? Bakın burada bir muhteşem üçlü var. Hemen gördük. Muhteşem üçlü varsa burası kaçtır arkadaşlar? doksandır hocam. O zaman burası doksan ise burası ne olacak arkadaşlar? doksan olacak. Şuradaki üçgenden konuşalım o zaman değil mi? X, x daha ne oldu arkadaşlar? iki x artı doksan eşittir yüz seksen deriz. Tamam mı? iki x eşittir buradan doksan olur. X buradan ne olur arkadaşlar? kırk beş olur. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci sorumuza geçelim. A B C bir üçgen olarak verilmiş. B A'nın B A E'nin doğrusal olduğu, A D ve A C'nin açıortay olduğu verilmiş. Arkadaşlar bizden X'i açısını istemiş. Arkadaşlar bakın. Buraya A, buraya A dersem buraya B, buraya B derim. Doğru. Bakın burası doğru belirttiği için. iki A artı iki B dediğim ifade yüz seksendir değil mi? A artı B dediğim ifade buradan kaç gelir? doksan. A artı B dediğim ifade doksan ise şuradaki gördüğünüz ifade şurası doksan. Şuradaki üçgene bakarsanız eğer bakın şuradaki üçgene bakarsanız eğer bakın şuradaki üçgene bakarsanız şuradaki üçgene. Buradaki üçgende arkadaşlar ne yapacağız? Bakın x artı doksan artı kırk iki. Yani arkadaşlar x artı kırk iki eşittir. Bakın eşittir. Direkt doksan deyin. Çünkü geri kalan açı yüz seksen tamamlamak için doksan olması gerekiyor. doksandan arkadaşlar kırk iki çıkardığınızda sekiz olarak gelir. X burada nedir? kırk sekizdir. Ya da arkadaşlar uzun uzun. Uzun uzun yapalım bakın. Ya da ne yapacağız? Bakın. Burası x, burası kırk iki değil mi? Bakın x artı kırk iki artı doksan eşittir yüz seksen diyeceğiz. doksana karşı açacağız. X artı kırk iki eşittir doksan diyeceğiz. X yine burada ne gelecek? kırk sekiz gelecek. Bu sekizinci soru. sekizinci soruda şöyle diyor arkadaşlar. A B C bir dik üçgen olarak verilmiş. A B kenarı A C kenarına dikmiş. A B kenarı bakın A B kenarı B D kenarına eşitmiş. O da D C kenarına. Yüksek, bakın doksandan inmiş ve kenarı iki eş parçaya ayırmış. O zaman burası aynı zamanda bunlara eşit değil mi? Burada bir muhteşem üçlü var. doksandan gelmiş. Burası bir muhteşem üçlü var. Arkadaşlar muhteşem üçlü kuralı var. O zaman arkadaşlar şu şekilde yapalım mı? Bakın burası x de buraya ne kaldı? Hocam buranın da ne olması lazım? Hocam x olması lazım. Hocam burası x. Burası x ise bir dış açı şurası. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamından burası iki x oldu mu? Oldu hocam. Hocam burası iki x ise. Bakın burası iki x ise. Şurada ne gördük hocam? Hocam burada bir eşkenar üçgen var. Bakın şurası ne? Eşkenar üçgen hocam. altmış, altmış değil mi? O zaman iki x neye eşit olacak arkadaşlar? altmış eşit olacak. X dediğimiz ifade kaçtır? otuzdur. Cevabımız C seçeneğidir. Ya da ya da alternatif başka bir yolla nasıl çözülür? Başka bir yolla şu şekilde çözülür arkadaşlar. Şimdi buraya x dedik, buraya x dedik ya arkadaşlar. Bakın buraya x dedik, buraya x dedik. Şuradaki ifadeye ne diyebiliriz o zaman? doksan eksi x deriz değil mi? Bakın doksan eksi x. Arkadaşlar iki kenar da birbirine eşit. O zaman şuradaki, şuradaki ifade ne olacak? doksan eksi x olacak. Buradaki ifade ne olacak? doksan eksi X olacak. Arkadaşlar doksan eksi x. Bakın doksan eksi x eşittir iki x ise x'i karşı atarsanız doksan eşittir üç x olur. X buradan yine otuz gelir. Arkadaşlar birden fazla birden farklı yolla da yapılabilir. Tamam. Tek yolla değil birden farklı yolla da yapılabilir. Arkadaşlar dokuzuncu soruya geçelim. A B C bir dörtgen olarak verilmiş. A C kenarının B C kenarının dik olduğunu söylemiş. A D ile B, D C birbirlerine eşit mi arkadaşlar? Yukarıdaki verilenlere göre M A D C eşittir X kaç derece demiş. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde verilmiş ya. Bu şekilde verildiyse eğer bakın buraya elli vermiş. doksan ise buraya kaç kaldı arkadaşlar? doksan eksi elliden buraya kırk kaldı. Buraya kırk, buraya kırk kaldı. Bize ne diyor? B A D açısı, yani şuranın açısının tamamına şuraya arkadaşlar şuranın tamamına bir kere ne demiş? yüz demiş değil mi? kırkı buradaysa arkadaşlar altmış da burada mıdır? Arkadaşlar bakın bunlar ikizkenar. Karşılıklı gördükleri açılar da birbirine eşit olması gerektiği için buradan olur altmış olur. Arkadaşlar altmış olursa şuradaki şuradaki üçgene bakarsak x artı altmış artı altmıştan yüz yirmi eşittir yüz seksen. X dediğimiz ifade buradan kaç gelir arkadaşlar? altmış gelir. Cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar onuncu soruya bakalım. Arkadaşlar onuncu soru A B C bir üçgen olarak verilmiş. A B C bir üçgen olarak verilmiş. A D açıortaymış arkadaşlar. A D açıortaymış. A D B, A D B E dik. A D de A'ya eşitmiş. Diyor ki yirmi derece olarak verilmiş. doksan olarak verilmiş. Bize x açısını istiyor. Arkadaşlar hızlıca gördüğümüz gördüklerimizi yapalım. Bakın doksan ise burası ne arkadaşlar? doksan. yirmisi buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? yüz seksen tamamlayabilmesi için yetmiş kaldı değil mi? Bura, buraya yetmiş kaldı. Bize ne demişti? A D, A D dediği kısım neresi arkadaşlar? Burası. A D ile A E birbirlerine eşitmiş. Tamam. Arkadaşlar eğer burası birbirlerine eşitse aynı zamanda burada, burada bakın bir ikizkenar olduğunu göreceğiz. Burada nedir? Burada aynı şekilde eşit olmak zorunda arkadaşlar. O zaman bakın burada bakın bu, bu ve bu birbirlerine ne olacak? Eşit olacak. Arkadaşlar burası yetmiş de buranın ne olması lazım tamamının? Tamamının yetmiş olması lazım. Arkadaşlar burası x de buranın olacak? X olacak. Tamamı ne arkadaşlar? X artı yirmi. X artı yirmi eşittir yetmiş ise x ne olur arkadaşlar? yirmiyi karşı atarsak x buradan elli gelir. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Bakın A C açıortay olarak verilmiş. A B C bir üçgen. B A E doğrusu arkadaşlar. A B A C eşit. A B A E eşit. seksen derece verilmiş. X olarak verilmiş. Şimdi burası seksen ise tamamının doğru olduğu için yüz seksen tamamlayabilmesi için buranın olması lazım. yüz olması lazım. Kaç kaç paylaşır? elli elli paylaşır. Burası ikizkenar üçgen mi? Bakın burada bir ikizkenar üçgen gördük değil mi? Bakın burası bir ikizkenar üçgen. Eğer burası ikizkenar üçgen ise tepe açısı kaç olarak verilmiş? Tepe açısı yüz otuz olarak verilmiş değil mi? Şuranın tamamı kaç hocam? yüz otuz. Tepe açısı yüz otuz olarak verilmişse yüz seksen eksi yüz otuz yaptık. Kaç geldi arkadaşlar? elli geldi değil mi? elli ikiye böldük. Kaç oldu arkadaşlar? yirmi beş oldu. Arkadaşlar yirmi beş ise bakın yirmi beş ise arkadaşlar yirmi beşmiş yirmi beşmiş değil mi? yirmi beş yirmi beş. Bakın Şuranın tamamı arkadaşlar, şuradaki üçgene bakarsanız bak x artı yirmi beş artı seksen eşittir kaç? yüz seksen olacak. seksen yirmi bak x artı seksen yirmi beş de yüz beş. yüz beş eşittir yüz seksen derseniz karşı atarsanız x buradan kaç gelir? yetmiş beş gelir arkadaşlar. İkinci sorumuz. on iki sorumuzda diyor ki A B C bir üçgen olarak verilmiş. A F kenarı A F arkadaşlar burada A F B'ye dik olarak verilmiş. M B A F M F A C açısına eşitmiş. kırk ise burası doksan ise buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? elli diyeceğiz. Buraya elli kaldı. Bakın bunlar ne? Açıortay. elli ise burası ne olur? elli olur. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. elli artı on beşten burası kaç? altmış beş yaptı değil mi? Burası kaç? doksan. Arkadaşlar doksan ise bakın. X artı altmış beşin yüz seksene tamamlayabilmesi için doksana buradaysa diğer doksanı da karşıdan gelecek. Yani x artı altmış beş eşittir doksan ise altmış beşi karşıya atırsak x buradan kaç gelir? yirmi beş gelir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.